Ama az önce Zeynep buradaydı. Yani kabul etmek zorunda kaldım. Ben böyle bir hediyeyi kabul etmeyi doğru bulmuyorum.
Bunlar sadece bir hediye Nazlı. Bu kadar büyütecek bir şey yok.
Yani bunun sizinle alakası yok. Benim içim rahat etmiyor sadece böyle.
Ben biraz ileri gittim sanırım. O yüzden ben özür dilerim. Seni üzmek, tedirgin etmek ya da kırmak değildi niyetim.
Hayır hayır beni kırmadınız. Gerçekten böyle düşünmeyin. Ben ya ben sadece yani lütfen bunu böyle bilin. Yani soru da sormayın. Kusura bakmayın. Yine sakarlık yaptın Nazlı. Aferin sana.
Kuzum. Ne oldu kuzum? Neyin var?
Hatice abla, Murat Bey bana küpeleri vermişti. Ben onları geri verdim.
Neden geri verdin kuzum?
Öyle olması gerekiyordu.
Geçsene. Ne oluyor Oya? Anlamıyorum.
Ben bugün kafeye gittim Yıldız. İyice bir bakmak, araştırmak için. Ve sanırım Kerem'in masumiyetini ispatlayacak bir şey buldum.
N- ne buldun?
Bu ayakkabı tokasını. Bilgisayarın olduğu ofiste buldum Yıldız. Bir anda ayağıma takıldı. Sanki ben buradayım der gibi. Bak, o görüntüleri kim sildiyse, bu tuzağı Kerem'e kim kurduysa ona ait bir delil olabilir bu.
Delil. Tabii.
Ama bu tek başına delil olarak göstermek için yeterli değil. Yani bunu göstererek Kerem'i çıkaramayız. Kanunlar bu şekilde işlemiyor maalesef.
Hiç işe yaramaz mı peki? Polise versek ya da savcıya araştırır.
Bunu ciddiye bile almazlar ki Oya. Çok üzgünüm ama orası bir kafe. Oraya günde onlarca insan girip çıkıyor. Herkese ait olabilir bu toka.
Doğru.
Yani en azından Kerem'den başka bir şüpheli olsaydı belki peşine düşüp araştırılabilirdi. Ama şu an öyle biri de yok.
Ben bir umutla getirdim işte sana. Yıldız, ben Kerem'in suçsuz olduğuna inanıyorum. Sen de böyle düşünüyorsun biliyorum. Onun için bu süreçte ne yapmam gerekiyorsa söyle bana. Ben seve seve yaparım bak ne gerekiyorsa.
Keşke elimizden bir şey gelse.
Ben sürekli Kerem'in masumiyetini nasıl ispatlarım diye düşünüyorum. Yine bir şey bulursam ilk sana getireceğim. Sen de bana ne yapmam gerekiyorsa söyle, tamam mı?
Şu an senin yapabileceğin bir şey yok Oya. Anlıyorum, yardımcı olmak istiyorsun ama ben gereken her şeyi yapıyorum, emin ol.
Umarım beni nasıl kurtardıysan Kerem'i de öyle kurtarırsın Yıldız.
Umarım. Allah kahretsin. Onu kurtarmak elimde oysa ki ama hiçbir şey yapamıyorum. Elim kolum bağlandı. Allah kahretsin.
Nazlı daha önce Furkan'la yaşadığı tatsızlıktan dolayı küpeleri almamış olabilir mi? Hiç düşündün mü bunu?
Olabilir. Haklı da aslında biliyor musun abi? Nazlı beni hiç şaşırtmıyor. Küpeleri ilk aldığım gün böyle olacağını biliyordum ben.
Sen pek de alınmamış gibi görünüyorsun. Umudunu kaybetmedin değil mi?
Abi yarınki görüşmeyle ilgili telefon bekliyordum. Müsaadenle.
Tamam.
Efendim?
Seni de anlıyorum kızım. Ama yaptığın şeyleri onaylamıyorum. Çünkü sen şu an hiç tanımadığın bir duyguyla savaşıyorsun. Yani kendinle. Murat Bey'le değil. Murat Bey'le onunla bununla ilgisi yok.
Yok abla öyle değil de.
Bal gibi öyle. Hem söyle bakayım sen bana. Sen kendini niye sevilmeye layık görmüyorsun?
Haklısın galiba. Yani küpeler konusunda ben geri vermekte ayıp ettim. Ama abla yanlış anlaşılmak istemiyorum artık.
Kuzum, sen o küpeleri geri verirken kalbine sordun. Hı? O ne dedi?
Ne yapacağım ben, Kerem'i nasıl kurtaracağım ya? Efendim Halit amca.
Kızım neredesin?
Geldim geldim kapının önündeyim. Bir şey mi oldu?
Yavrum Elvan'ın fenalaşmış. Hastaneye götürdüler. Biz de hastanedeyiz şimdi.
Ne? İnanmıyorum ya. Kadın dayanamadı tabii oğlunun başına gelenlere. Kerem onun her şeyiydi. Hayattaki tek dayanağıydı. İnşallah bir şey olmaz. Tamam dur, ben hemen geliyorum taksiye atlayıp. İnşallah bir şey olmaz.
Ayşe'cim ben sana ne diyorum? Bu İspanyol şirketin temsilcileriyle görüştüğümden beri Murat'ın bana bakışları değişti resmen.
Aa doğru ya. E tamam işte yeni bir fırsat daha çıkmış. Bu sefer de adamların aklını çelersen Murat sana hayran olur.
Ya zaten tatlım hatırlasana. O Zeynep film gecesi yapalım diye tutturmasaydı ben o akşam da yemeğe Furkan'la değil Murat'la gidecektim zaten.
<laughs> Bu defa zaten ortada Furkan yok. Sen merak etme.
Evet haklısın ama ben bu sefer işimi kesinlikle garantiye alacağım Ayşe'cim. Bu defa işin başından sonuna kadar Murat'ın yanındayım.
Ay, çok sevindim Melek'cim ya. Galiba sonunda her şey yoluna giriyor ha. <laughs> Kızım yani zaten sende bu zeka, bu özgüven varken kimse senin karşında duramaz. Erkekler yanlarında senin gibi zeki ve donanımlı kadın görmek isterler. Ezik, mızmız, güçsüz kadınlara tahammül edemezler biliyorsun.
Hiç. Değil mi ya? Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? O haspam bu zamana kadar hep kazanıyormuş gibiydi ya. Bu saatten sonra mümkünatı yok Ayşe. Çünkü bu iş onun boyunu fazlasıyla aşıyor.
Nasıl durumu? İyi mi? Nerede şimdi?
İçeride. Kimseyi almıyorlar yanına. Doktorlar durumun tehlikeli olduğunu söylemiş.
İnşallah bir an önce iyileşir.
İnşallah.
Elvan teyze nasıl? İyi mi? Ne olur bir şey söyleyin ya. İyileşecek mi?
İyileşecek mi şu an için bilemiyorum. Yapılacak müdahalelerden ve tetkiklerden sonra belli olacak. Lütfen sakin olun.
Oğlu orada perişan, anası burada. Kaldıramadı kadın besbelli.
Ay Elvan teyzem ya. Anlamıştım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Lan geber! Lan!
Tamam.
Koş kızım koş.
Rüstem öldü. Katil oldum ben.
Bak o seni öldürecekti. Sen kendini korudun. Öyle katil olunur mu hiç? Olunmaz ki. Olmadın çocuğum.
Evi dükkanı sorup öğrendim. Rahatsız ettiysem
Ay olur mu öyle şey? Ben de tam kahvaltı hazırlamıştım. Hadi gel yiyelim hep beraber.
evde duramadım. Senin yanına gelmek istedim. Kızdın mı?
Deli misin kız sen? Lafa bak. Oy. Kızım.